Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolarda ikinci bir dalgaya hazır olmamız gerekiyor. Standard and Poor's'un da e, bu konuda gerçekten ciddi uyarıları var. İşte ilerleyen dakikalarda bu ikinci dalga nasıl vuracak? Bunun hem iktisadi hem siyasi gerekçelerini size anlatacağım. Zira yeni gelişmeler var. Bu yeni gelişmeleri sizlerin dikkatinize sunacağım. Tabii piyasaya baktığımızda dolarda yine yedi doksanın birazcık üstündeki hareketin devam ettiğini görüyoruz. Önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi burada tam bir yerli ve yabancının bilek güreşi var. Yabancı dolar alıyor, yerli dolar satıyor. Yalnız burada dikkatinize sunacağım çok önemli bir konu var arkadaşlar. Bakın, yabancı e, yaklaşık Naci Bey döneminde yirmi milyar dolarlık Türkiye'ye bir giriş yapmıştı. Kuvvetle muhtemel bunun altı yedi milyar dolarlık kısmı şimdi çıktı. Yani e, bu yedi doksanın üstüne atan e, dolar T L bu altı yedi milyar dolarlık çıkıştan kaynaklanıyor. Geriye kaldı arkadaşlar on iki on dört milyar dolar bir para. O zaman önümüzdeki soru işareti şu. Bu on iki milyar dolar önümüzdeki haftada çıkmaya devam edecek mi? Yoksa bir kısmı kalacak mı? Dolayısıyla dolar T L'nin sekizin üstüne atıp atmamasında en önemli e, izleyeceğimiz gerekçelerden birisi bu olacak. Ve kuvvetle muhtemel e, ben bu paranın e, kendisini e, Türkiye'den çıkarmak e, şeklinde bir davranışa gireceğini düşünüyorum açıkçası. Bir diğer nokta da şu, bakın dolar T L'nin yedi doksanın üstünde kalması, şu an yabancıya kim satıyor arkadaşlar? Yerli satıyor. Yerlide de önümüzdeki haftadan itibaren soru işaretleri doğuracak. Yerli neden satıyor yedi doksandan yedi doksan beşten? Bu dolar T L kuru bu adamların talebi kesildiğinde dinginleşir, geriye yaslanır. Ben de yedi doksan beşten sattığımı yedi yetmişten yedi elliden yerine koyarım diye. Ama bu kur yedi doksanın üstünde kalmaya devam ederse diyorum ki yerli artık satmaktan imtina etmeye başlayacak. Ne olacak? Bir soru işareti düşecek kalbine, gönlüne. Diyecekler ki ya acaba kur sekizin üstüne mi atacak? Niye buraya yapıştı kaldı? Dur biz bu doları satmayalım, tutalım dediği anda arkadaşlar yabancının talebi de devam ederse sekizin üstüne atabilir. Tabii bunların tamamı bir olasılık, kısa vade için konuştuğum, ama orta vade için bir olasılık değil, artık neredeyse bir kanuna dönmüş bir gerçeklik var. O da şu, Standard and Poor's bahsetti arkadaşlar. Türkiye ile ilgili ilginç görüşleri var ve bu görüşleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A K P Kongresi'nde yaptığı açıklamalarla birleştirdiğimizde Gerçekten ikinci bir şokla karşılaşma ihtimalimizin orta vadede yüksek olduğunu düşünüyorum. Bakın Standard and Poor's ne demiş? İlk önce onu arz edeyim size. Türkiye'nin kırılgan ödemeler dengesi pozisyonu son gelişmelerle daha da kötüleşebilir diyor. Yani dolar T L'deki vaziyet daha da kötüye gidebilir diyor. Türkiye'nin kısa vadeli ödemeler dengesi baskılarını kontrol etmek için seçenekleri sınırlı. Yani sizin rezerviniz boş ve bu rezervi kısa vadede doldurmak da imkansız diyor. Ve Türk bankacılık sistemi kırılgan bir pozisyonda olmaya devam ediyor diyor. Türk bankaları dış fonlamaya bağımlı ve yatırımcı güveni bankaların gelecek on iki ayda vadesi gelecek dış borçlarını çevirme kabiliyeti açısından önemli olacak. Her videomda söylüyorum arkadaşlar. Bizim kendi içimizdeki tasarruflarımız ekonomimize yetmiyor. Bankalarımız o yüzden sendikasyon kredisi dediğimiz kredileri yurt dışından buraya getiriyor. Ve bu kredilerin yurt dışından Türkiye'ye girmesinde dikkat edilen en önemli konu da yatırımcı güveni. Peki yatırımcı güvenini kim sağlar? Yatırımcı güvenini elbette ki hükümet sağlar arkadaşlar. Bakın burada Standard and Poor's diyor ki rezerviniz boş. Naci Bey gitmiş, sıkı para politikasını bırakmışsınız ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Bundan sonraki dönemde ne olacağına dair bir cümle ama ilim gözüyle meseleye baktığınızda çok net görüyorsunuz olacakları. Birazdan anlatacağım zaten. Velhasıl orta vadede dolarda sizin işiniz uzun diyor. Ama en sıkıntılı konu bu açıklamalarda şu. Şimdi yatırımcı güveni lazım ki Türkiye'ye para girsin, bankalarımız para bulsun dedik az önce. Bu yatırımcı güvenini hükümet sağlayacak dedik. E, burada ben şimdi size bir soru sormak istiyorum. Yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan çıksa dese ki biz Montreux Sözleşmesi'nden, yani Boğazlar Sözleşmesi'nden çıkıyoruz dese ve burada bu iş bizi direkt Rus donanmasıyla kafa kafaya getirecek. Neden? Elini kolunu sallayan İngiliz, Amerikan gemisi Karadeniz'e çıkacak. E peki orada ne olacak o yatırımcı güveni? Hadi diyelim bu uzak ihtimal olmaz diyelim. E yarın öbür gün arkadaşlar bir Gezi Parkı hamlesi daha gelse Sayın Cumhurbaşkanı'ndan. Neden? Çünkü orası topçu kışlasıdır diyor. Bunu asla unutmadı ve bununla ilgili de çok kuvvetli sinyaller var. iki bin on üç yılında olanları hatırlıyorsunuz değil mi? Piyasalar nasıl sallanmıştı? Dolayısıyla şimdi burada e, bu ekonomide ya da siyasetteki Algı, imaj bozulduğu zaman haliyle sizin yurt dışından getireceğiniz kredilerde de zorluklar çıkmaya başlayacak. Bakın çok üzülerek söylüyorum bunu ama A K P kötü ekonomi yönetimini kamufle etmek için siyasi, dini, milli eski defterleri açarak değerli arkadaşlarım burada kendisine bağlı çekirdek oy oranının kaybını engellemeye çalışıyor. Ki o çekirdek A K P seçmeni de şu an müthiş derecede iktisadi zorluklardan dolayı partiden soğumuş durumda. Ama buna rağmen A K P bu defterleri açarak bir şekilde o seçmeni kendisinde tutmaya çalışıyor. İstanbul Sözleşmesi bunun tipik bir örneğiydi. Yarın Topçu Kışlası işi başladığı zaman bu işler yine oraya doğru gidecek. Ama sıkıntılı olan konu şu, bunun hani siyasi olarak sizin oy oranınızı arttırabilir belki ama ekonomiye büyük maliyetleri olacak yarattığı çalkantıdan dolayı. Bakın bunu nereye bağlayacağım? Sadece algı meselesinin bozulmuş olması ya da daha da bozulacak olması mesele değil. A K P kongresinde demiştim ki Sayın Erdoğan'ın bir açıklaması var. Bu açıklama ne? Bakın bir cümle. İlim gözüyle baktığınızda iki bin yirmi iki ve yirmi üçte ne olacağını söylüyor. Doların nereye gideceğini söylüyor. Diyor ki önümüzdeki dönem e, Türk ekonomisini yatırım, üretim, istihdam ve ihracat temelinde büyüterek çok daha iyi yerlere geleceğiz. Gayet güzel bir cümle değil mi? Çok masum duruyor. Hakikaten hoş bir cümle. Ama şimdi problem şu. Bu şu demek, eğer siz e, ekonomiyi yatırım, üretim, istihdam, ihracat temelinde güçlendirecekseniz bunu kısa vadede yapmanıza imkan yok. Reform gerek bunun için. Reformu da yapmadınız, içi fos çıktı. Yapsaydınız bile beş yıldan önce dönüş olmayacak. E peki siz önümüzdeki dönemde nasıl arttıracaksınız bu işi? Ha, o zaman değerli arkadaşlarım yine ne olacak? Piyasaya ucuz kredi pompalanacak. Merkez Bankası yine para basmaya başlayacak. E ne olacak değerli arkadaşlarım? Saman alevi gibi bir büyüme. iki bin on yedide K G F'yi düşünün. Sonra Berat Bey'in verdiği paraları, bastıkları paraları düşünün. Bunlar anlık başarılar ve büyümeler sağlıyor ama sistem bozuk, sistem. Sistem ne? Üretim metodunuz sizin yurt dışından gelen girdiyle dönüyor. Haliyle parayı bastığınız zaman, çarkı çevirdiğinizde ithalatı patlatıyorsunuz. Girdi geliyor. İthalat patlayınca ne oluyor arkadaşlar? Dolar patlıyor. A, o zaman bakın alın size iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte bir canlanma, iki bin yirmi bir sonu, ikinci çeyrek, e, ve iki bin yirmi ikide ama akabinde yine büyük bir çakılma. Yani mehter, e, takımı gibi bir ileri iki geri şeklinde bir durum var. İşte bu bağlamda baktığımızda değerli arkadaşlarım, dolar T L'de yön daima burada yukarıya doğru gidecek ve Ee, özellikle yatırımcı algısının bozulması burada, e, çok daha sert hareketleri getirebilir.
Demiştim ki kısa vadede dünkü videomuzda jeopolitik risklerden dolayı bir çift hane olmayacak. Bu dediğimizin de çıktığını gördük. Neden? Bugün Avrupa Birliği liderleri zirvesi vardı ve zirvede yine Türkiye'ye yaptırımlar, yaptırımların görüşülmesi konusu Haziran'a ertelendi. Ha, o zaman burada ne geriye kalıyor arkadaşlar? Bir, Amerikan ekonomisinden gelecek. Amerikan tahvil faizleri nereye gidecek? O yukarı gidecek arkadaşlar. O bir doları yukarı çıkartacak. İki, Türkiye'de e, hükümet bir siyasi hata yaparsa, işte Topçu Kışlası'dır, Montreux'dür ya da farklı bir şey, bu algıyı bozup doları yukarı çıkartacak. Ama kesin bir çıkartacak gerekçe var ki ekonomik modelimiz yanlış olduğu için aynen Standard and Poor's'un dediği gibi ödemeler dengesi kaynaklı önümüzdeki dönemde yine büyük problemler yaşayacağız ve bu da çöküşler e, beraberinde getirecek. Tıpkı geçtiğimiz yıllarda gördüğümüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.